Cepleri rahatlatan Migros indirim günleri yepyeni kampanyalarla devam ediyor. beş dokuz Şubat tarihleri arasında çamaşır deterjanlarında yüzde yirmi beş indirim ve daha fazlası Migros mağazalarında. Tüm indirimler kapıma gelsin diyorsan şimdi Migros Hemen veya Migros Sanal Market'ten sipariş ver, indirimleri kaçırma.
Migros size iyi gelecek.
Cepleri rahatlatan Migros indirim günleri yepyeni kampanyalarla devam ediyor. beş sekiz Şubat tarihleri arasında bisküvi, kek, gofret ürünlerinde üç al iki öde kampanyası ve daha fazlası Migros mağazalarında. Tüm indirimler kapıma gelsin diyorsan şimdi Migros Hemen veya Migros Sanal Market'ten sipariş ver, indirimleri kaçırma.
Migros size iyi gelecek.
Cepleri rahatlatan Migros indirim günleri yepyeni kampanyalarla devam ediyor. beş sekiz Şubat tarihleri arasında tıraş makine ve bıçaklarında yüzde kırk indirim ve daha fazlası Migros mağazalarında. Tüm indirimler kapıma gelsin diyorsan şimdi Migros Hemen veya Migros Sanal Market'ten sipariş ver, indirimleri kaçırma.
Migros size iyi gelecek.